Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın eski sürümlerini oynayacağız. Yani bir nokta bir, yani iki bin on altıdaki versiyonu mu, iki bin on yedideki versiyonu mu ne? Şimdi skinlere girelim. İki tane skinimiz var. Aa, bunlar da var. Hangisini seçsem acaba ya? Hangisini alsam? En güzeli de hangisi acaba? Bayağı bir skin paketi var ha. Store mod falan var arkadaşlar. Bayağı güzel bence. Şu güzel ya bence. Bunu alalım. Heh. Store. Oha. Market o zamanlar bile varmış Bedrock'taki. Settings. Profil. O. Bir dakika. Arkadaşlar ismimi hemen SerhaTTe yapalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yani arka şahıs falan da var. O güzel güzel. Eski sürümler de aslında oynanılabiliyormuş he. Oo bayağı güzel he. O evet, iki bin on altıdaki versiyonu muhtemelen. O dünya oluşturma kısmı. Ne diyelim? Eski sürüm. Aynen. Eski sürüm diyelim. Survival'da mı olsun? Hilelere açık olsun, belki hile yaparız. Dünyamızı oluşturalım hemen. Arkadaşlar bakın eski sürümler nasılmış yani. Oynayanlar nasıl oynuyormuş? Oo lan. İyi bu boyamda doğduk. Mesela biz biraz şöyle böyleymiş ha, eski sürümlerde oynanılırmış ha. Oo güzelmiş ha. O kadar da kötü değil bence, gene oynanılır ha. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Yani eski Minecraft sürümleriyle bir seri yapayım mı? Ben yapmayı düşünüyorum. Yani eski Minecraft sürümlerinde Survival Games. Bence bayağı güzel olabilir arkadaşlar. Yapacağım o nedenden. Yani eskiden oynayan insanlar nasıl Survival Games yapıyormuş? Tabii şöyle şey alma, eşya alma özelliği var mı? Yokmuş herhalde. Buradan ekelim. Birkaç tane odun. Acaba yaratıcı mod nasıl ya? Arkadaşlar videonun sonunda bu arada yaratıcı moda geçeceğim. Bir de bu sefer bir yirmi dakikalık video yapacağım arkadaşlar. Bu sefer yirmi dakikalık video olacak arkadaşlar. Şöyle hemen tam on bir tane falan odunumuz oldu bize. Bayağı oldu. Hemen arkadaşlar şunları. Oo, craft şeyi de böyleymiş. Ha. Bayağı güzel. Bu bayağı çok yaptık, güzel. Şöyle hemen. Oo, elmas kılıç falan da var. Tamam. Hemen eşyamızı aldık. Hemen arkadaşlar şöyle.
Taşlarımızı kıralım arkadaşlar. Bence arkadaşlar bu sürümde bence bir survival serisi yapayım ya. <laughs> Daha son sürümlerde survival serisi yapmadan eski sürümlerde survival. <laughs> Bir dakika. Bu kadar taş. Bu kadar yeterli. yirmi iki taş yeter bize diye düşünüyorum. Çık, çık. Oo, envantere ben envantere koyacaktım. Çok garip he. Hemen kılıç, kazma, balta ve kürek. Şöyle bir tane fırında yapalım. Aslında eski sürümlerde iyi oynanılıyormuş ha. Eğlenceliymiş ha. Ama zıplayıp o koyunca. Ama zıplayıp koşma özelliği olsa daha güzel olurdu ya. Biz gülüyoruz bu oyunda. O koyun etleri de var, iyi bari. Acaba endi merak ediyorum arkadaşlar ben. Bir dakika, odun soyabiliyor muyuz? Ah, odun soyamıyormuşuz bu sürümde. Yani dokunuyorum, soyulmuyor. Şöyle. Kıralım arkadaşlar. Ha, tavuk da bulduk güzel. Şunu bir geberteceğim ben birazdan arkadaşlar. Ah, nerede bu? Orada. Kaçıyor. Benden bile hızlı. Ama ben hızlı getiririm bunu. Aha. İleride sanırım. Niye bu kadar yavaş hızlı ya? O orijinal şeyden çıktı. Arkadaşlar burada video sonunda şeye de geçeceğim. Bu oyun bu sürümde Creative Mode'a da geçeceğim. Madenler nasıl acaba? Tabi mağara güncellemesinden önce kötüdür. Aslında gene oynanılıyormuş ya hakikaten bu sürümde ha dede. Yalnız madenlerde bizim biraz kömüre ihtiyacımız ve yatak yapmamız lazım ya. Allah Allah, hiçbir yerde istediğimiz bir maden. Aa, aşağıda kömür var da. Şu an onlarla alasım yok ya. Neyse boş ver. Sonra buluruz. Zaten kömür bu sürümde de olsun kolay bulunur. Arkadaşlar bu hangi sürüm ya? Bir, Minecraft Pocket Edition bir nokta bir diye geçiyor ama bir, bildiğim, bildiğim kadarıyla bir nokta birde koyun eti falan yok. Ne bileyim. Ondan sonracıma işte ne bileyim öyle skin. Hatta bir, Minecraft bir nokta bir çıktığı zaman belki Pocket Edition bile çıkmamış olabilir mi? Yok, çıkmıştır da. Kötüdür yani. İyi oynanılıyormuş lan hala.
Arkadaşlar en iyisi biz bir tane ev yapalım. Çünkü gece olacak. Gece olursa yani. Kalkan falan var mı yani? Kalkan falan varsa güzeldir yani. Acaba hakikaten kalkan var mı? Ama inşallah vardır ya. Ama solin, gerçi kalkan olsa da solimize eşya alma özelliği yok ki. Muhtemelen yoktur yani. Yani muhtemelen düşünceme göre kalkanı sol elimize alamıyoruzdur ya. Yani kötü. Bir de bu, bu bildiğim kadarıyla bu sürümlerde tek tip tek, tek tip yatak var arkadaşlar. Yani o da kırmızı yatak. Allah Allah. Hiç güzel ev yapacak bir alan bulamıyorsun. Neyse bu zaten bir test videosu. Gerçek survival değil. O nedenle çok önemli değil. Allah Allah. Ama hakikaten eski sürümler de güzelmiş ya. Oynanılır gene. Tabii şu ankine göre oynanılmaz da yani. O döneme göre iyiydi yani. iki bin on altı iki bin on yedi yıllarına göre iyidir yani. Arkadaşlar en iyisi ben videoyu e, durdurmayayım da. Ben şöyle bir... Ooo, günümüzdekine biraz benziyor. Oyun durdurduğumuz zaman. Eski sürüm. Şöyle hemen arkadaşlar yeni bir dünya oluşturalım. Creative. Continue. Hemen oluşturalım. Bakalım eski sürümlerde arkadaşlar yaratıcı mod, creative mod nasılmış? Kalkan falan yoktur muhtemelen. Aa, eski sürümlerde yaratıcı moda başlayınca evet böyleymiş. Böyle bize taş falan veriyor yani. Baya güzel. Aa, lav, lav buldum. Lav buldum. Lavların dokuları çok kötü. Nedir? Lav deyince ben bir end'le nedir merak ettim. Oyunda. Arkadaşlar o elmas zırhlarımızı çekelim hemen. Hatta elmas değil demir zırhları çekelim. Tamam, güzel. Ben şöyle setimizi çekeyim arkadaşlar. Güzel ha, yakıştı. Şu elmas kılıncımızı alalım. Altın kazmamızı alalım. Demir balta alalım. Hmm, taşta bir kürek alalım. <laughs> Resmen arkadaşlar eşya ayrımcılığı yaptık. Ondan sonra acaba başka bir de yay alabiliriz. Bilmiyorum. Bir de yay alalım. Dur yayı şöyle şuraya koyalım. Da bir dakika. Çakmak alalım şöyle şuraya. Mobları, mobları deneyelim mesela. Oo, neyse şu ne şalkır mı? O üstünde şalkır kutuları var mı?
Herhalde şap kutuları da yoktur muhtemelen. O end taşı falan da var. Demek ki end de var. Fırlatıcı var. Pistonla bir şey yapalım mı arkadaşlar? Evet. Pistonla bir şey yapalım arkadaşlar biz en iyisi. Deneyelim bakalım eski sürümlerde redstone'lar şu anki gibi miymiş? Ben zincir pantolon aldım. Tamam. Bakalım eski Minecraft sürümlerinde şöyle kendimize ufak bir alan alalım. Şimdi arkadaşlar videoyu bitirmeden bir end Nether'a gideceğim ya. End'e gideceğim. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Bakalım piston sistemleri normal gibiymiş. Peki bunun karşısına atıyorum. Bir tanesi blok koysak atıyorum ki. <laughs> Baya güzelmiş. Peki bu sürümde başka merak ettiğim mesela modlar nasıl? Şöyle Blaze falan da var ha bu sürümde. Bu sürüm güzel. Arkadaşlar yorumlara yazın kesinlikle var ya. Birkaç gün arkadaşlar bu sürümde, yani bu eski Minecraft sürümlerinde bir survival serisi gelecek arkadaşlar. Ve o nedenden beklemede kalın. O köylüler bile var. Ondan sonra ne alalım? Bir de iskelet alalım. O Stray de var mı? Stray bulduk arkadaşlar. O şaka maka Stray'ler de var arkadaşlar. Zombiler yanıyor. Mavi örümceği var. Blaze var. Yarasa var. Creeper var. Mushroom var. Köylü bile var oha. Kaçmayın. Köylülerle acaba şimdi ticaret yapılıyor mu? Yapılıyor mu lan senin ticaret? Yapılmıyor mu? Evet arkadaşlar bu sürümde köylülerle ticaret yapılmıyor mu? Yaratık var diye kaçıyorlar ya. Biz biraz uzağa gidelim. Sürümlerde inşallah köylülerle ticaret. Aha be, be. Oha nasıl bir şans. Peki elimize zümrüt alsak. Yani dur elimize şöyle zümrüt alalım. O özel yaylar ve büyük kitaplar, iksirler falan da bu sürümde var ha. Köylücük gel. Aa trade varmış. O evet varmış arkadaş. Oha. Ama çok pahalı herhalde sattıkları şeyler. Bilmiyorum. Oha. <laughs> Ama sattıkları şeyler herhalde çok pahalı şeyler. Dur, bize birazcık da köylü lazım arkadaşlar. Eski sürümler de iyiymiş he. O kadar kötü değilmiş. Şöyle sen de ticaret. Şöyle köylüleri dolduralım. Mesela o çiftçi falan var. Oo. Aa ekmek aldım arkadaşlar. Blaze ne alaka? Eski sürüm biraz da pahalı herhalde. Neyse. Bir de arkadaşlar şimdi dur dakika. Komutlar var mı peki bu sürümde?
Şöyle deneyelim bir tane arkadaşlar. Clear falan. Oo, clear var. Yani envanteri clear. Komutlar da varmış ha. Ama hepsi yoktur tabii ki de. O elimizdeki itemler istediğimiz güzel. Bir dakika, bir de obsidyen alalım hemen şöyle. Obsidyen ve çakmak alalım. Nether'a gidelim arkadaşlar. Bakalım eski sürümlerde, yani eski Minecraft sürümlerinde bakalım Nether nasılmış. Yani biraz büyük bir portal oldu aslında. Oha ne ara. Hemen şöyle arkadaşlar Nether'a gidelim. Geldik, güzel eski. Nether böyleymiş yani. Vallahi taşlar çok kötü. Dur ben arkadaşlar şuradan gece görüşü iksiri var mı? Bu sürümde vardır ya. Görünmezlik var. Aa, gece görüşü. altı dakikalık mı? Bir dakika dayı. İn bakalım. Heh, tamam. Bir dakika, şuradan elmas kılıncımızı da alalım. Tamam. Pek yaratık gelirse öldürürüz. O zombi piglinler de var ha. Tamam, bunlar artık. Şu an bunlar şey, zombileşmiş. Zombi domuz adamlar aynen. Altın kılıç da çıktı şu an ha. Şöyle bayağı var. Bir var falan var. Bir de sonra bundan sonra End'e gideceğim arkadaşlar. End'de bir test edeceğim. Aa, ruh kumu görünce aklıma şey geldi. Bir dakika. Ruh kumu nerede? O vida vida vida. Ben çakma atma. Bir dakika arkadaşlar. Dur iskelet kafası. Ben çakma atma. Niye çakma attım? Çakmağa ihtiyacımız var. Ha, tamam. Dur buraya yapmayalım. Wither var mı acaba bu sürümde? O Enderman Nether'da. Wither hemen şurası spawn edeyim. Var. Şaka maka var arkadaşlar. Biraz yükseltelim. İyi, kaç kaç kaç. Oha, Enderman yapıyor. Enderman kaç. Ya sus ya. O Ender'ın gücüyle bak. Ender gözünü alalım. Burada portal olmuyor. Aslında ben arkadaşlar eski Ender Dragon'la bir savaşayım ya. Ama dur önce. Ya bir sus. Ender kristali bile var. Bir de sus, kafam karıştı. Allah Allah, şey yok mu ya? End geçidi çerçevesi mi neydi? O yok mu? Ha, var var var. Güzel. Burada End'e yerleştiriliyor muydu yani buradan? Bu ne? Bu ne? Laglı bir tane lav. <laughs> Lag, lag olmuş. Böyle, acaba buradan End'e gidebilir miyiz? Zannetmiyorum ama bir deneyelim.
Gideceğiz gibi değil ya. Ses niye çıkmıyor ki? Oha. Eski. Oha. Eski End'de böyleymiş. Bir dakika arkadaşlar. Pardon. Slash clear. Şöyle envanterimizi biz sıfırlayalım. Şöyle kendimize bir set alalım. Çok güçlü bir set olmasın. Demir olsa yeter. Biraz Ender incisi alabiliriz. Ok ve yay alabiliriz. Ok ve hasar iki ok alalım tabii ki. Hasar iki hangisiydi? Şu mu hasar? Evet. Tamam, biraz bir de büyülü altın elma alalım biraz. Tamam. Büyülü altın elma alalım. Bir de su kovası alalım. Tamam şöyle. Allah, setimiz varmış ki zaten. <laughs> O zaman başka bir şey alalım. O zaman elmas kazmamızı alalım. Ondan sonra balta alabiliriz. Çakmak alalım. Bir de belki işimize yarar diye olta alabiliriz. Neyse ya, oltaya gerek yok. Zırhımız var değil mi? Şöyle arkadaşlar settings, ayarlar diyelim. Survival. Tamam. Tamamdır. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Ben şurada kendime bir efekt vereyim en iyisi. Bir de blok olsaydı keşke. Bir dakika arkadaşlar. Flash. Efekt. Ya neyse boş verin ya. Ben ejderhayı normal savaşayım. Bakalım ejderhayı. Dur, Enderman deneyeyim. Hangi gücü? Allah Allah, kalkan yok bir de arkadaşlar bu sürümde ya. Kalkan olmadan çok sıkıntı. Aa, Enderman'ı öldürmeyi kesmeyi başardım. Niye Enderman'si çıkmadı? Oha! Uçtum arkadaşlar. Bekle. Sen bana mı vuruyorsun? Hı? Git. Allah Allah. Bana vuruyor ya. Göz birincisi falan da çıktı. Dakika değil. Oh be. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir şuradan da atlayalım hatta. Ya kendimi patlatacağım arkadaşlar. Mükemmel son. Kendimi patlatıyorum arkadaşlar. Mükemmel son değil mi? Evet. Bir sıfır. Bir dakika. Settings diyelim. Ayarlar. Bir dakika. Profil. Neydi neydi? Video muydu? Neydi ya? Torch. Neydi lan? Multiplayer video video.
Önden mi? Evet öyle. Gidelim. Tamam. Slash time set day. Heh. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bugün Creeper skinim yok. Bugün Minecraft Pocket Edition'ın eski sürümlerini oynadık. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.